Hazır mıyız anne?
İnsan, insan kendi kıyametine hazır olabilir mi? Onca yıl bu olmasın, başımıza bu gelmesin diye savaştım. Ne yaptıysam kıyametimiz kopmasın diye yaptım. O günden bugüne kadar yaptığım her şey böyle bir sabaha uyanmamak içindi. Ama uyandık ve bitti. Bitti.
Köşke gittiğinde ne yapmak istiyorsun Nedim?
Yaşattıklarını yaşatmak.
Nasıl kaçırdım ben dün geceyi, nasıl? Ah! Vallahi heyecandan bir gram uyku girmedi gözüme. Allah'ım bu günleri de gördüm ya, sana şükürler olsun.
Böyle ağlıya ağlıya karşılama olur mu Nurten abla?
Ama bugünler hiç gelmeyecek sanıyordum. Bir daha anlat hadi bir daha. Nasıl yani, böyle bir başına dimdik ayakta yürüyor muydu?
Hem ne yürümek, dimdik. Sanki o tekerlekli sandalyeye hiç oturmamış gibi. Kapıdan içeri bir girdi. Baka kaldım öyle. Dedim gözüm bir yerden ısırıyor sanki. Ya tanıyamıyordum az daha. Öyle saçı sakalı bambaşka bir genç adam olmuş. İnanamazsın. Ya sokakta görsem tanımam.
Ay hadi artık gelsin de kendi gözlerimle göreyim. Vallahi yüreğim öyle bir pırpır ki.
Nurten abla, hadi sen bırak bunları git. Elini yüzünü bir yıka.
Sağ ol.
Ağla ağla bir hal oldu kadıncağız. Haklı tabii. Ben bile kendimi tutmasam ağlamam şuracıkta. Senin de öyle. Değil mi? Gözyaşın şuracıkta. Çok emek verdi.
Yok. Hiç emeğim yok.
O nasıl söz kızım? Sen Nedim'in bu dünyadaki meleği oldun. Hepimiz gözlerimizi kapadık. Sen gördün onu. Sen onun için çok uğraştın, çabaladın, bedel ödedin. Ama çok şükür bak artık sana ihtiyacı kalmadı. Nedim bambaşka bir hayat yaşayacak şimdi. Sen de kendi hayatını yaşayacaksın. Kocanla yaşayacaksın, evliliğe alışacaksın. Neyin var senin? Düğünde de böyleydin sen, yüzünden düşen bin parça. Konuşmak ister misin? Ana kız iki dakika konuşalım mı, dertleşelim mi seninle? Rahatlarsın kızım, dök içini bana. Ben seni bilirim, bak şuranda duruyor. Dök içini annene, rahatla. Kocanla mı?
Telefon. Ah. Babaannem aç artık istersen.
Geceden sabaha kaç kere konuştuk, ben artık sayısını unuttum. Ne olacak deyip duruyor, ne olacak? Ne olacak ben ne bileyim. Senin bu kardeşine ne olacak? Bilmiyorum ki.
Açmıyor. Yazıklar olsun, açmıyor.
Babaanne. Babaanne yani bayağı böyle kendi başına yürüyor. Ne bileyim koltuk değneği, baston. Bunların hiçbiri olmadan yürüyor yani. Sen kendi gözlerinde Nedim'i gördün. Heh.
Kız bastığı yer titriyor diyorum sana. Anlata anlata bitiremiyorum. Sen hala bana baston diyorsun.
Konuşuyor dedin. Nedim konuşuyor dedin. Sen Nedim'in konuştuğunu kendi kulaklarınla duydun mu?
Kız sen alık mısın? Senin kocan yeniden doğmuş da gelmiş diyorum sana. Aa,
O doğdu ya. Ben hepten öldüm. Öldüm ben.
ne mırlanıyorsun sen orada?
Ha? Yok bir şey. Yok.
Dün gece orada olup da sen de benim gördüğümü göreydin, ağzın kapanamazdı. Ah. Neyse, kısmet bugüneymiş. Hadi, hadi kalk yürü gidiyoruz hadi.
Ne? Nereye gidiyoruz?
Kız, kocanı karşılamaya gideceğiz. Hadi, hadi kalk yürü. Kız yürüsene, hadi kalk. Hadi. Oh.
O yaptıklarından sonra Ceren'e karım der mi hiç? Yüzüne bakar mı? Seni boşuyorum dese haklı. Ceren, kocasının ondan yüz çevirmesini sonuna kadar hak etti ama ya bebek? Benim ciğerim doğacak olan torunuma yanıyor. Hadi yavaş yavaş geliyordur. Aşağı inelim karşılamaya.
Senin, ben biraz daha buradayım. Yani baksana, şunları toparlayıp geleyim.
İyi.
Geldi, geldiler.
Aslanım.
Aa ne hoş. Gelinim karşımda mutluluk gözyaşları döküyor. Nedim senden rol çaldı ha? İpimizi senin ellerinden alıp kendi ellerine geçirdi.
Büyük yıkım. Şimdi Nedim'in çocukluğundan beri onu her gördüğünde ne hissettiğini anlayabiliyor.
Stüdyoda heyecanlı anlar yaşanıyor. Bir Nedim Karaçay başyapıtı görüyoruz sayın seyirciler.
Damla. <laughs> O böyle. Alışacaksın.
Hoş geldin Nedim. Dün gece konuşma fırsatımız olmadı.
Konuşacak çok şey var.
Hoş geldin Nedim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Herkes aynı şeyi söylüyor. Belki sen başka bir şey söylersin.
İyi ki geldin.
<coughs> Hadi bakalım. Eşyaların da taşındığına göre hep beraber içeri geçelim.
Ha, bir şey daha var.
Bu ne? Bu nereden geldi şimdi? Verseydiniz de ihtiyacı olan birine. Kim getirdi bunu?
Ben getirdim amca.
Oğlum, senin bundan sonra böyle bir şeye ihtiyacın yok ki.
İçeri götürür müsünüz lütfen? Her zamanki yerinde odamda duracak. Ben de izninizle odama geçiyorum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var.
Olur.
Hayır amca. Hayır.
Tamam. Sen hanımefendiyi karşıla. Peki.
Hanımefendi kim baba? Misafirimiz mi?
Evet. Çok önemli bir misafirimiz var. Hadi bakalım içeri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.